Merhaba arkadaşlar. Bugün size ben anneannemlere geldim. Anneannemlere geldim, getirdiğim çantada nelerim var size onları göstereceğim. Hemen başlıyorum. Yanımda kuzenim var.
Evet arkadaşlar, bu videodan sonra ben de çantamdaki malzemeyi göstereceğim. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olma, like atmayı unutmayın, abone olup. Kuzenimin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada bu görüyorsunuz çantanın aynısı bende de var.
Bu
Şimdi bu videodan sonra göstereceğim. İlk kuzenim göstereyim.
burada kartlarım var arkadaşlar. Bunları bir kenara koyalım.
Evet.
Hemen devam ediyorum. Burada kuzenimin aldığı bana bir tane boks eldivenle.
Evet, box. Arkadaşlar nasıl çalıştığını ben göstereyim. Bunu buraya takıyorsunuz. Tuşun arkadaşlar bu bir tükenmez kalem.
Şurada ucu da var.
Evet.
Çok uzatmak istemiyorum. Devam edelim hemen. Ondan sonra burada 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 kardeşimin kalemi var.
Evet, böyle takıyorsunuz, fırlıyor böyle hocam.
Kalemim var. Burada bir not defteri var. Burada bir tane uçluk kalem var, basketbollu. Tatlış bir kalem. Burada iki tane kitap var. İki tane kitabım var. Sihirli yüzük var. Bir de La Fontaine'den masallar var. Bir de defterim var. Not de, özet, de, özet defterim.
Sonra
Bir tane kırmızı kalemim daha var. Bir tane de arkadaşlar yarın Fenerbahçe'nin maçı olduğu için sizlere skor tahminlerinizi de yarın soracağım. Formam var. Onu getirdim buraya. Maçı da izleyeceğim. Arkadaşlar benim çantamda olanlar bu kadardı. Şöyle de göstereyim. Bu kadar şeyim var. Ve burada da çantam var. Burada da burada da kuzenim var.
burada da ben varım.
Burada da ben varım. Burada da malzemelerim var. Eşyalarım var. Hadi size görüşürüz ben.